Yener.
Gençler selam. Bugün sizinle iki yıl önce yapmış olduğum bir videonun aynısını yapacağım. Bundan tam iki yıl önce, tam değil ama iki yıl önce en sevdiğim oyunlar hakkında bir video yapmıştım. Onun da fotoğrafını şuraya koyayım. Linki de açıklamalarda olur zaten. O videonun remake'ini yapacağız. Neden böyle bir şey yapacağız? Çünkü geçen gün o videoyu seyrettim. Bir zamanlar oyunlarla çok haşır neşirdim. Şu aralar, çok kısa bir dönemlik şu aralar oyunlara fazla zaman ayıramıyorum. Ama en sevdiğim on oyun videosu çok sevilmişti. Arkadaşlarım bana fikrimi sorduğu zaman o videoya yönlendirmiştim. Şimdi de o videonun yenisini yapacağım. Tabii ki daha kısa, daha yani en azından kısa olmasını istediğim için, daha editli ve daha profesyonel olmasını düşündüğüm için öyle bir video hazırlama gereği duydum. O zaman hazırsanız listeye geçelim. Videoya geçmeden önce şunu da bildireyim. Bu videoyu hazırlarken bütün oyunlarıma baktım. Özellikle PlayStation ve bilgisayar ağırlıklı çalıştım. Bilgisayarda yedi yüz elli yedi tane, PlayStation'da ise altı yüz altmış sekiz tane oyunum var. Ve onların hepsini tek tek inceledim, hatırladım ve en sevdiklerimi siz için derledim. Sizin için derledim. Tabi bu saydığım rakamlar daha kutu oyunlarını saymadım. Yani elimde olan C D'li oyunları hiç saymadım. Onları da tabi bu listede var. Bazıları C D olarak var bende. Onları da göreceksiniz. O zaman listeye geçebiliriz. O zaman onuncu sırayla başlayalım. onuncu sırada Ghostwire Tokyo var. Ghostwire Tokyo herkes tarafından yerin dibine sokuldu. Kimse tarafından beğenilmedi. Ama ilginç bir şekilde ben PlayStation beşi aldığım dönemde oynadığım için o hevesle ve benim Japonya'ya ve özellikle de büyülere karşı bir fetişim olduğu için bu oyun beni inanılmaz eğlendirdi. yüzde yüz kupa yapana kadar Tokyo'nun her tarafındaki bütün alanları teker teker inceleyerek o bilmem kaç bin tane ruhu tekrar topladım ve yüzde yüz yapana kadar oyunu bitirmedim. Hepsini tamamladım, bütün ruhları topladım ve oyunu yüzde yüz kupayla bitirdim. Oyunu kısaca özetlemem gerekirse bir gün Tokyo'da sokaklarda bütün insanlığın ruhunu bedenlerinden ayıran bir duman gelir ve bu dumanı durdurmak için de biz görevlendiririz. Peki biz kimiz? Bizim adımız Akita, Akito ve bu arada PlayStation beşe özel bir oyun Ghostwire Tokyo. dokuzuncu sıramda daha önceden bitirmiş olduğum PlayStation dörtte ve beşte defalarca bitirmiş olduğum Sekiro Shadows Die Twice var. Doğru söyleyemedim ama anladınız siz. Video editlerken fark ettim. Şimdi birazdan Souls-like oyunları yerine Soul-like oyunları demişim. Yorumlarda küfür etmek serbest. O oyunun da benim için özel yeri ilk bitirdiğim Soul-like bir oyun olması. Soul-like oyunlarına çok hasta bir insan değilim. Özellikle Elden Ring'e. Elden Ring'i severim ama çok hastası bir oyun değil yani çok hastası olduğum bir oyun değil. Sekiro'yu da kısaca özetlemem gerekirse kendisi yine Soul-like yapım bir oyun ama gerek mobilite olsun, gerek hız ve gerek katana olsun ki katana bayılırım ben. İnanılmaz hızlı, inanılmaz keyifli bir oynanışa sahip. O yüzden benim için ayrı ve özel bir yere sahip.
sekizinci sırada asla karar veremediğim, ikisinde ayrı yeri olan, aslında aynı temelli olan bir oyun var. Biri House Flipper, diğeri de The Tenants. Bu iki oyunun da aslında yapımcısı ve olayları aynı ama biri F P S iken biri de third person da değil, kuş uçuşu bir yapıya sahip. Bu iki oyunu kısaca özetlemem gerekirse bu iki oyun aslında ev yapma oyunu, mimarlık oyunu, iç mimarlık oyunu diyebiliriz. Ben de bir iç mimar olarak, daha doğrusu iç mimarlık öğrencisi olarak bu iki oyuna bağlanmamın sebebini sanırım az çok tahmin edebilirsiniz. Oyunu kısaca özetlemem gerekirse House Flipper'dan başlayalım. House Flipper'da her seferinde size bir görev veriliyor ve o göreve ve talimatlara uyarak gerekli objektifler doğrultusunda o evi tekrardan yapmanız gerekiyor. Ekstra kendi dokunuşlarınızı da ekleyebilirsiniz. The Tenants da aynı şekilde kuş uçuşu bir oyun. Fakat bu kuş uçuşu oyundan kastım farklı bir oyun. Burada daha çok ev değil de bütün bir evi satın alıyorsunuz. Onu yine dekore edip satabiliyorsunuz. Kiracılara gelebiliyor. Kiracıların istekleri doğrultusunda evi tekrar düzenlemeniz gerekiyor. Devamlı oynayabileceğiniz bir oyun. Çünkü House Flipper bir yerde biterken görevler, The Tenants'ta sürekli gelebilen görevler var. yedinci sırada benim iki bin on altıdan beri çok severek oynadığım, hatta bayılarak oynadığım ama çok uzun bir süre ara verdikten sonra tekrar döndüğüm bir oyun Overwatch iki yer alıyor. Overwatch ikiyi kısaca özetlemem gerekirse kendisi online yapıda olan bir oyun ama Overwatch ikinin özelliği story mode olması ki henüz bir story mode yok. Gelecek diyorlar. Overwatch'ta belli başlı karakterlerle, özellikle atak, tank ve healer olmak üzere üç sınıfta ayrılan karakterlerle beşe beş kapışılan bir oyun. Belli objektifler var. Gerek bir payload'u bir yerden bir yere götürmek, gerekse bir alanı capture'lamak gibi ve gibi. Çok keyifli ve inanılmaz bir oyun. Özellikle arkadaşlarınızla oynayınca inanılmaz keyif veren bir oyun. Hem bilgisayarda hem PlayStation beş üzerinden oynuyorum ama ağırlıklı olarak PlayStation beşte oynuyorum. altıncı sırada şaşırabileceğiniz bir oyun. Çok eski bir oyun, G T A San Andreas. Peki neden G T A San Andreas? Normal bir G T A San Andreas mı? Hayır. Ne Definitive Edition ne de normal G T A San Andreas. G T A San Andreas mobil. Özel bir mobil olarak bir şey yanı yok ama telefonda oynuyorum. Onun da sebebini zaten önceki videolarımda açıklamıştım. Backbone kullanarak telefonumda istediğim yerde saatlerce uzun, sınırsız bir şekilde G T A'yı baştan sona oynamak benim için inanılmaz keyifli bir deneyim oldu. Bu Backbone'un incelemesi de kanalda bulabilirsiniz zaten. O da açıklamalarda linkini koyacağım. G T A San Andreas'ı sanırım özetlememe gerek yok ama C J ile beraber Grove Street çetesi olarak tekrar gengimizi üst sıralara taşımak diyebilirim. Beşinci sırada aslında çok eski bir yapım ama remake'ten bahsedeceğim. Oyunumuz Resident Evil dört REMAKE. Zaten önceki videomda da, o oyunla ilgili olan videoda da Resident Evil dördü ne kadar sevdiğimi söylemiştim ve REMAKE bana göre şahane olmuş. Bence kusursuz bir oyun ve tekrar tekrar bitirmek bu oyunu da bana inanılmaz iyi geldi. Özellikle bu yoğun dönemimde beni resmen ferahlattı. Resident Evil dört Remake'i kısaca özetlemem gerekirse Leon, Ken- Leon S. Kennedy lütfen. Leon S. Kennedy ile beraber görevlendirildiğimiz bir oyun. Bu oyunda yine başkanın kızı Ashley'i bir yerden kurtarıyoruz ve gene vurulmamasını, ölmemesini sağlıyoruz. Gerçi artık Ashley'nin canı yok.
Direkt sadece kaçırılıyor ve biz onu kurtarıyoruz. Ama klasik bir oyun olmasına rağmen inanılmaz keyifli ve beni yine uzun saatler başında tutmayı başardı. Kesinlikle oynamanız gereken bir oyun ve bunu da PlayStation beş üzerinden oynadım. Dördüncü oyun benim için çok değerli ve çok kıymetli bir oyun. Çünkü asla böyle bir yapıda, böyle bir türde oyuna aşık olacağımı düşünmezdim. Oyunumuzun adı Subnautica. Subnautica'yı sevmemin sebebini açıklayayım öncelikle. Subnautica gibi bir oyun benim asla dikkatimi çekmez. Ama e, çok keyifli bir dönemimde, çok mutlu olduğum bir dönemde oynadığım için, özellikle benim çok sevdiğim bir arkadaşımla beraber oynadığım için bana ilaç gibi geldi. beş gün boyunca oturup o oyunu aralıksız oynamak, tabi acele etmeden içimize sine sine oynamak ve o oyunda beraber gülüp eğlenmek, dalga geçmek, gerekince ciddi olmak inanılmaz bir histi. Subnautica'yı da kısaca açıklamam gerekirse Subnautica uzayda başlayıp uzay aracımızın Aurora mıydı? Evet, Aurora. Hatırlamıyorum ama öyle bir şeydi. Şuraya ismini koyarım. Uzay gemimizin bir gezegene düşmesiyle başlıyor. Gezegen inanılmaz uçsuz bucaksız. Sadece iki kara parçasından, iki tane adacıktan oluşan bir yer. Bu gezegen sadece su, bu gezegen sadece su barındırıyor. Aslında tamamen okyanustan oluşan bir dünyayı düşünün. Gerçi ikinci oyunda bağlantısı var. İkinci gezegenin, şey ikinci oyunun gezegeni de altta bir böyle buzul çağında geçen bir yer. Ama biz bu birinci oyunda sadece su tarafını görüyoruz ve oyunun en güzel tarafı bir derinliğinin olmaması. Yani uçsuz bucaksız bir derinlik sunuyor. Aynı zamanda dört yöne doğru da istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz eğer götünüz varsa. Çünkü belli bir metreden sonra artık Dead Zone başlıyor. Dead Zone nedir? Dead Zone artık oyunun bittiği yerdir. Oyunun haritasının bittiği yerdir. Ama oyun böyle bir görünmez duvar yerine oraya size Ghost denilen iğrenç, korkunç ve kaçılması epey zor bir, gerçi zor değil ama yine de korkutucu bir yaratık sunuyor. Onlardan kaçış yok. Onlar sizi yiyecek, bitirecek ve öleceksiniz büyük ihtimal. Dibe doğru da indiğiniz zaman aynı şekilde dibe doğru da bir sınır yok. Oyunun bir sınırı olmaması beni çok etkiliyor. Özellikle de ekipmanlar, binek araçlar, yetiştirebileceğimiz hayvanlar, özellikle üstümüzü kendimiz dizayn edebilmemiz, genişletebilmemiz. Bu oyunun bir sınırı yokmuş gibi hissettiriyor ki gerçekten bir sınırı yok. Gerçekten yok. Çok keyifli bir oyun. İkinci oyunda yakın zamanda arkadaşımla güzel bir zamanda oynamayı planlıyoruz. Böyle. Subnautica'yı oynayın. Gerçekten oynayın. Yani ama yanınıza bir arkadaşınızı alın. Bilen bir arkadaşınızı alın. Yoksa oyun çekilmez bir hale alıyor. Oyun inanılmaz karmaşık ve sizi gerçekten yönlendirmiyor nereye gideceğiniz konusunda. Sizi açık bırakıyor. O yüzden bir arkadaşınızla oynamanızı tavsiye ediyorum. Geçelim bir sonraki oyuna. Evet. Artık ilk üçteyiz ve bu oyunları biraz eze eze anlatalım. Çünkü videoda çok kısa olmasın. Özellikle bu üç oyuna değinmek istiyorum. Üçüncü sırada Hogwarts Legacy var. Hogwarts Legacy daha çok yeni bir oyun ve çok taze bir oyun ve bu benim için ekstra bir artı çünkü inanılmaz keyifli bir oyun. Zaten ben de eski Harry Potter hayranı olarak bu oyunda istediğim her şeyi buldum diyebilirim. Gerek büyü öğrenmek, gerek büyü yapmak, görevlere gitmek, derslere katılmak.
İnanılmaz bir keyif ve bu oyunu henüz bitirmedim. Sanırım listede henüz bitirmediğim tek oyun bu. Ama eze eze oynuyorum. Her yerine geze geze oynuyorum. Yaklaşık yüz saat olmuştur. Yani artık görülecek pek bir şey kalmadı ama yavaş yavaş oyunu rafa kaldırma zamanıdır. Ama kesinlikle oynamanız gereken bir oyun. Ve bu oyunu da PlayStation beş üzerinden oynuyorum. Evet, geldik ikinci sıraya. İkinci sıradaki oyunumuz Legend of Zelda Breath of the Wild. Bu sanırım listedeki tek Nintendo Switch oyunu ve bu oyunun özelliği de benim için çok kıymetli olması. Nintendo Switch'i yeni aldığım zamanlar bu oyun kendini bana bağladı. Yani ben oyuna hasta kaldım, bayıldım. Neden diye soracak olursanız bunun nedeni çok basit. Uçsuz bucaksız bir dünya sağlaması. Subnautica kadar değil. Ama yine de içerisinde yapılacak bir ton görevin olması, bir ton, bir ton etkinliğin olması ve oyunun inanılmaz mekanikleri, fizikleri beni bu oyuna bağladı. Zaten Legend of Zelda'yı bilmeyeniniz yoktur. Hatta ve hatta artık yeni oyununun çıkmasına da çok az bir süre kaldı. Hatta iki güncük, iki gün kadar bir süre kaldı. O oyunda çıktığı zaman onu da saatlerce, iki yüz saate yakın tekrardan oynayacağım. Bitireceğim ve onu da rafa kaldıracağım. Legend of Zelda ara ara döndüğüm bir oyun. Kendisini bırakamıyorum çünkü ara ara dönme isteği uyandırıyor bende. Ve artık ikinci oyununda daha kapsamlı, daha büyük ve daha uğraştırıcı olacağını düşünerek çok hazırım, çok heyecanlıyım ve oyunu defalarca kez bitireceğim yine. Ve geldik bir numaraya. Bir numarada benim hayatımda oynadığım en güzel, en eğlenceli, en korkunç gerekirse, gerekirse en heyecanlı oyun var. O oyun benim iki bin on üçten beri hastalığım, manyaklığım ve artık bir hayat felsefem diyebilirim. Her oyun listesinde başı çeken, her listede birinci sırada olan The Last of Us Part bir ve Part iki. Evet, asla iki oyun arasında bir kıyas yapmayacağım. The Last of Us adı altında çıkan önüme bok koysalar oynayacağım bir seri diyebilirim. Çünkü her seferinde ortalamanın çok çok üstünde bir oyun yapıyorlar. The Last of Us Part iki ve Part biri kısaca özetlemem gerekirse önce Part birden başlayalım. Şimdi The Last of Us evrenini bir ve ikinci oyunu bağlayarak anlatacağım. Cordyceps salgını verilen bir mantar türü insanlığı yok ediyor ve onları zombileştiriyor. Birkaç farklı türde zombiler var. Tıkırdayanlar, normal zombiler, koşucular, boomerlar, <laughs> patlayanlar ve şişkinler. Bu tür zombiler var ve burada hayatta kalmaya çalışan insan grupları var. Salgının ilk gününde Joel ve kızı kaçmaya çalışırken kızımız Sarah vuruluyor ve ölüyor. Joel ondan sonra yirmi yıl boyunca onun yasını tutuyor ve bir karantina bölgesinde kaçakçılık yaparak hayatını geçindiriyor. Bir gün ona gelen bir kargoyu karantina dışına çıkartılması isteniyor ve kargonun canlı olduğunu öğreniyor. İlk başlarda küçük bir kızı, kendisi Ellie. Bu arada şunu söyleyeyim, Ellie bağışıklı, bağışıklığı var Cordyceps salgınına karşı. Ellie'yi götürmek istemese de, ona yolculukta, bu yolculuğunda yardım etmek istemese de zorunda olduğu için kabul ediyor ve Joel ve Ellie'nin inanılmaz macerası başlıyor. İkili ilk başlarda birbirini sevmese de uzun bir yolculuktan sonra yavaş yavaş birbirlerini sevmeye başlıyorlar. Ve Joel kaybettiği kızını Ellie ile tekrar buluyor. Buluyor derken <laughs> onu, onu kızı gibi görüyor artık.
Ellie'yi ateş böcekleri denilen grubun ve ilacın, Cordyceps salgınının ilacını, antikorunu bulacağını düşündüğü bir hastaneye bırakıyor. Fakat aşının bulmasının karşılığı olarak Ellie'nin ölmesi gerektiğini öğreniyor. Ve bir kere kızını kaybetmişken ikinci kez bunu kaybetmek istemediği için Ellie'yi ne pahasına olursa olsun ateş böceklerinin elinden kurtarıyor ve beraber kaçıyorlar. İkinci oyun, birinci oyunun kısaca özeti budur. İkinci oyunda Joel ve Ellie artık hastaneden tamamen kurtulmuş, ateş böceklerini yok etmişler ve ateş böcekleri artık yoktur. İkinci oyunun başında Joel ve Ellie büyümüş ve yaşlanmış olarak kardeşi Tommy'nin kasabasında Jacksonville'a yerleşerek orada huzurlu ve sakin bir hayat yaşamaktalar. Fakat bir gün Joel, Abby denilen gorilimsi bir kızı kurtarmak için kendini riske atıyor ve Abby'yi kurtarıyor. Ne tesadüftür ki Abby de Joel'u aramaktadır ve istediğinde bulmuştur. Abby, Joel'dan intikam almak istiyordur ve biz oyuncular bunun nedenini bilmemekteyiz. Joel'u iğrenç ve acınası bir şekilde öldürür ve hakkı rahmetine kavuşturur. Ki burada da benim gözlerim yaşlı. Ben bayağı ağlamıştım. Çünkü Joel'u çok seviyorum. Hala. <laughs> Neyse. Joel'un ölümünden sonra Ellie intikam almak istiyor ve aralarının bozuk olduğu baba figüründen özür dileyemediği için ve onu bir daha göremeyeceği için inanılmaz sinirleniyor ve Abby denilen gorilimsi yaratıktan intikam almak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Yolculukta hem Ellie'nin hem Abby'nin hayatını tekrar görüyoruz. Arkadaşlarıyla gerekse düşmanlarıyla olan ilişkilerini tekrar görüyoruz ve hem Ellie'nin hem Abby'nin hayatını deneyim edebiliyoruz. Ki burada bir parantez açmam gerekiyor. Aslında ben Abby'ye de kızmıyorum ve Abby'yi de severim. Çünkü ben Abby'nin oyun sonunda, spoiler, ölmemesi gereken tayfadanım. Ben ölmemesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta tam Ellie onu öldürürken ben kontrolcünün başında, televizyonun başında yapmasın, istemiyorum diye bağırdım ve nedense gerçekten durdu. Ve bu beni çok mutlu etti. Oyun tabi biraz havada kaldı ama üçüncü oyunda gelsin, ben onu yalayıp süpürüp bitireceğim. Yani inanılmaz bir oyun ya. Gerçekten manyak bir oyun. Tavsiye ederim. PlayStation dört ve PlayStation beş exclusive bir oyun bu. Kesinlikle oynayın. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gene söyleyemedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmeden önce önce. Bu video biliyorum biraz daha böyle liste gibi olmadı. Daha hızlı ve aceleye getirilmiş bir video oldu ama biraz daha kısa olmasını istediğim için dediğim gibi böyle bir liste hazırlamak istedim. Yakında en sevmediğim on oyun videosu da gelecek. Onun da remake'ini yapacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
To see you, baby, baby. Just to see you, baby. Just to see you.